Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, merdiven altı kozmetik ürünleri denetledi. Denetlenen 371 kozmetik üründen 302'si uygunsuz ve güvensiz çıktı.
Deodorant, parfüm, allık ve daha fazlası hepsi kadınların vazgeçilmez ürünleri arasında. Ancak işte bu kozmetik ürünlerini alırken dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sahte ürünler cilde zarar veriyor.
Doğru olanı tabii ki her zaman Sağlık Bakanlığı onaylı, eczane satışı olan ve dermatoloji uzmanlarının yine onay verdiği ürünleri kullanmak. Bunların tespiti özellikle internet kanallarına çok fazla güvenmemek. Sosyal medyada bu iş artık biraz maalesef çığırından çıkmış durumda.
Uzmanlar sahte kozmetik ürünlerin ciltte oluşturduğu zarara dikkat çekiyor.
Erken dönemde derinin dışındaki koruyucu tabakaya zarar vererek ciltte kuruma, kızarıklık, kaşıntı, ilerleyen dönemlerde deri bariyerinin tamamen zarar görmesine bağlı olarak egzamalar ve maalesef kronik kullanımının uzaması sebebiyle de cilt kanserine dahi yol açabiliyor ultraviyole ile birlikte.
Firmalara da ceza yağdı. Bu ürünleri piyasaya sürenlere 813.584 lira para cezası uygulandı. Sahte, kaçak ya da taklit olduğu saptanan 6.937 şişe parfüm ve deodorantsa güvensiz ürün kapsamına alınarak imha edildi.